Hayır yani bize söyleseydin. Aynen abi, yardımcı olurduk. Yine kıyamet kopmuş. Olaylar olaylar. Sen burada paspas çek. Oğlum, hayırdır inşallah, bu hal ne? Kaan'a sor istersen. Oyumu amcamdan yana kullandım. Ne? Oğlum, oğlum sen kendinde misin? Babam bana yüzde beş hisse veriyorken kendindeyse ben de kendindeyim anne. Hayatımda ilk defa ben kendim için bir şey yaptım. Pişman da değilim. Hem siz benden fazla hisse alırken sesiniz çıkmıyordu. Bir dakika bir dakika. Ne oluyor öyle olunca şimdi? Ne olacağını hemen söyleyeyim anne. Şimdi amcam sermaye arttıracak. Babamın her şeyine tedbir konulduğu için parayı koyamayacak. Sonra da amcam bizi şirketten gönderecek. <gasps> Ah Kaan, ah! Hem ne oluyor ya? Niye hepiniz bana yükleniyorsunuz? Ya tamam Kaan. Biz de kendi işlerimizden veririz. Eşit miktarı dağıtırız. Heh bak olur öyle işte. Anne sen eğer babamı bu kadar çok düşünüyorsan babamın üstündeki tedbirleri kaldırırsın. Duydun mu bunu yaptığını? Duydum. Yetiştirdin çocuk. Al hayrını gör. Ne oluyor baba? Ben görmezden geliyordum. Para söz konusu olmasa yüzüne bakmıyordun benim. Nankörlük etme. Nankörlük etme!
Kazım Bey, burası benim evim.
Sen öyle san. Yakında hiçbir şeyin kalmayacak. Bunun yüzünden. Bundan sonra benim senin gibi rolüm yok. Duydun mu? Daha önce var mıydı zaten baba? Oğlum hala konuşuyor musun sen?
Amca dur vur, vur. Kazım Bey.
Vur! Kaan! Baba tamam dur Kazım amca.
Amca yapma, dur amca, vurma Allah aşkına, dur amca. Yeter artık ya. Öldüreceksiniz siz beni.
Baba tamam. Kaan yeter. Sus artık.
Ben susamam.
Bir daha etrafımda dolaşmayacaksın. Seni görmeyeceğim. Bu devran dönecek. Döndüğü zaman da bana bulaşma.
Gelmem baba, hiç gelmem, merak etme.
Ya sen... Kaan sen bizi ne hale getirdin farkında mısın?
Berk yeter artık.
Bir kere de ben getireyim Berk. Hiçbir şey olmaz bu saatten sonra. Sen bir de dikeliyor musun bana ha? Dikeliyorum lan. Dikeliyorum, ne yapacaksın? Bana mı vuracaksın?
Ya senin bu halinden konuşuyorsun Berk.
Ne biçim konuşuyorsun sen be? Allah aşkına.
Berk dur.
Oğlum tamam dur. Kaan laf edeceğine kendine bak sen.
Ya kes.
Çocuklar yeter. Hamileyim korkuyorum dur. Bir dakika elimize kolumuza ne varsa her şey gitti. Her şey gitti. Herife bak ya. Hain herif. Yeter be. Berk bak. Bu işi çözeceğim. Ale bak Aleyna. Sen de üstüme gelme. Kalbini kırarım. Tamam gel otur şöyle. Bak bana bak. Nasıl yardım edeceksin? Seni şirketin başına getireceğim. Tek yetki sende olacak. Sen yeter ki bana güven. İzin ver. Seni Ünal'ların patronu yapayım.